Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdiki dersimiz regresyon problemleri. Bu regresyon problemleri machine learning tanımını yapmıştık. Bunlar içerisinde gözetimli öğrenme metotlarından bir tanesi. Burada gösterecek olursak iki tip gözetimli öğrenme metodumuz vardı. Biri classification, yani sınıflandırma problemleri. Diğeri de regresyon problemleri. <clears throat> Zaten machine learning'in temeli e, regresyon problemleri e, olarak e, söylenir. E, en basit şekliyle e, modellemeler regresyon modeliyle yaparlar, yapılır. Zaten tarihsel geçmişine baktığımızda da e, bu regresyon problemleriyle başlamıştır tahmin işi. Yani e, burada dokümanlarımız içerisinde öylesine ben eklemiştim e, bilgi olsun diye. bin sekiz yüz beş yılında en küçük kareler prensibiyle bir regresyon yöntemi geliştiriliyor. İşte burada da incelenen e, baba ve annenin boyu ile çocukların boyu arasındaki ilişkiyi araştıran bir çalışma ortaya çıkıyor. Daha çok bu problemler e, ekonomi alanında çok hala yani kullanılıyor. Çünkü regresyon problemi nedir? Bir bağımlı değişken ile e, diğer bağımsız değişkenler arasındaki ilişkiyi bulmaya çalışan bir analiz metodu. Şimdi tabii e, birçok metot var. E, değişkenler arasındaki ilişkiyi e, tespit edip oradan bir tahmin metodu ortaya çıkarıyor. Fakat regresyon problemlerinde anlayacağımız şudur. Bu ilişkinin nicel olması gerekiyor. Yani orantısal, e, artan, azalan, ölçülebilen bir değer olması gerekiyor. Yani mesela buradaki bir boy, kilo, e, diyelim örneğin bir ev tahmin modeli, ev fiyat tahmin modelindeki e, evin fiyatı, diyelim evin büyüklüğüne göre bir tahmin modelindeki evin büyüklüğü, bu tip e, arabanın diyelim yaş, e, kilometre, fiyat e, ilişkileri. Buradaki değişkenler hep artan, azalan, yani bir sayısal, ardışık sayısal değeri olan ifadeler. Dolayısıyla böyle bir tahmin yapacağımız zaman, tahmin modeli oluşturacağımız zaman regresyon problemlerini kullanıyoruz. Tabii e, diğeri ne diyecek olursak, yani e, diğeri classification, classification problemleri, yani sınıflandırma problemleri. Yani bir erkek kadın, diyelim ki elimizde e, erkek kadın e, o sıfır bir olup olmama, sadece ikili değil, üçlü, dörtlü, beşli, artık bu sizin sınıf sayınıza göre az çok veya işte güzel, normal, çok güzel gibi tanımladığınız değişkenleriniz varsa bu problemler de sınıflandırma problemleriyle çözülüyor.
Yani regresyon e, problemleri ne yapıyor? E, şurada mesela e, çizecek olursak örnek olarak diyelim ki bir e, iki tane iki değişkenli bir denklemimiz olsun. Bu şekilde. Yani burada herhangi bir araç diyelim. Araç fiyat bilgimiz var. Yine burada da işte kilometre bilgimiz var. Yani biz biliriz ki kilometre arttıkça arabanın fiyatı düşmektedir. Yani tahmini bir e, model veya bir eğri çizecek olsak aralarındaki ilişkinin şöyle bir şey olması beklenir. Veya işte e, şu şekilde şöyle bir parabol olabilir. Buna benzer eğriler çizebiliriz aralarındaki ilişki. Tabii bunu tahmin etmek için bizim regresyon problemlerimiz yaptığı şey bu. Bize elimizdeki verilerden diyelim bir sürü verimiz var. Şu noktaların her biri bir değer olsun. Kilometre araç fiyat değeri olsun. Buradaki verilere göre işte lineer regresyon problemi düz bir çizgi çizer. İşte multiplier çoklu regresyon problemleri parabolik bir çizgi çizebilir veya denklemin karmaşıklığına göre artık bu çizgiler daha farklı olabilir. Yani şu şekilde inişli çıkışlı. Ama sonuç olarak bize e, nicel e, bir e, ilişki modeli çıkarır karşımıza. Tabii bu derste ilk başta öncelikle biz e, teorik olarak olayı inceleyeceğiz. İşte machine learning'in temeli nedir? Arka planda makine nasıl çalışır? Nasıl bir algoritma izlenir? Nasıl bir formülasyon yapısı vardır? E, bunu inceleyeceğiz. E, daha sonra da yazılımsal olarak bunu Pandas'ta, NumPy'da kullanarak, veri manipülasyonu yaparak, işte machine learning kütüphanelerini kullanarak nasıl e, çözeceğimizi, yorumlayacağımızı göreceğiz. Tabii bunun için ilk başta dediğim gibi e, formülizasyonunu yapmamız gerekiyor. Yani e, hangi matematiksel sistemler kullanılıyor, e, hangi istatistik olasılık e, şeyler, formülleri kullanılıyor. E, bunları bilmemiz gerekiyor ki e, ileride verilerimiz üzerinde yorum yaparken e, daha sağlıklı, daha bilinçli, e, daha e, gerçeğe yakın e, sonuçlara ulaşabiliriz. Peki regresyon analizini ne için kullanıyoruz? Burada da belirttiğimiz gibi e, ilişkileri ifade eden e, bu matematiksel model çıkarırsak, yani elimizdeki verilere göre artık ona uygun tahminler yapabiliriz. Bir sebep-sonuç ilişkisi e, oluşturulur ve bu sebep-sonuç ilişkisine göre de e, mesela ekonomiyle alakalı olabilir, basit bir örnek olabilir. İşte reklam harcamaları ve satışlar arasındaki siz ilişkiyi modelleyebilirseniz e, daha sonraki yatırımlarınızı ve stratejilerinizi, alacağınız kararları buna göre oluşturabilirsiniz. E, benzer örnek işte öğrencilerin çalışma miktarı ve sınav sonuçları aynı şekilde. Bir malın fiyatı ve talep miktarı arasındaki ilişkiler, e, sahadan topladığınız verileri modelleyerek e, daha sağlıklı, daha e, başarılı stratejiler bu modeller sayesinde oluşturabilirsiniz. İşte reklam stratejileri olabilir, e, fiyatlandırma e, stratejileri olabilir. E, genel anlamda bu ve benzeri şeyler için regresyon modellerini kullanıyoruz. Tabii şimdi ilk dersimiz olan basit doğrusal regresyon modeliyle başlayalım.